Bugünlük sizlerle dünyanın en ama en güçlü T N T'lerini test ediyoruz. Buradan güçsüz T N T'lerden ve güçlü T N T'lere kadar var. Ama arkadaşlar Noob T N T ile başlıyoruz. Noob T N T'miz yani Dinamit arkadaşlar. Bunu bir test edeyim. üç, iki, bir. Ne? Hadi. Hmm, fena değilmiş. Bir yere patlatıyor. İyi. Mesela bir koyuna fırlatsam. Neyse, fırlatmayayım. Arkadaşlar şimdi normal T N T'ye geçtik bakalım. Normal T N T'yi test ediyoruz arkadaşlar. Evet, test ediyoruz. Şöyle yaptık mı? Kaç! Kaç! Hayır, hayır. Bu kadar mıymış patlama? Arkadaşlar e, ben Dinamit'e on üzerinden dokuz vereceğim. Bayağı bir güzelmiş. Normal T N T on üzerinden beş. Şimdi geldik arkadaşlar. Öbürkü T N T'mize geçtik. Ve bu T N T ile nereyi test etsek, nereye? Arkadaşlar bence burayı test etmeden önce burayı bir gündüze çevirelim ya. Ha, son çıkmış. Tekrar deneyeyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey var. Evet, çakmağı yakıyoruz. Hadi, hadi, hadi. Hayır, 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 hayır. İnşallah patlamaz. Oo, öldüm. Uf, uf. Nasıl patlamaydı abi? Az kalsın panoya doğru geliyordu arkadaşlar. Neyse ya. Çakmağımızı alalım. Ve tabii geçiyoruz. Bunun ne işi var ki? Neyse burada yerleştirelim ve bu Creeper'lı T N T'yi test ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu Creeper'lı T N T'yi uzakta test edeceğiz. Çünkü başka patlatacak yer kalmadı. Evet. Burayı test ediyoruz. Hadi. Aa, aa, öldüm. Of, öldüm gerçekten arkadaşlar. Şimdi e, burada çakmağımız vardı. Bunları bir alalım. Hadi gel gel. Evet. Ne? Çakmağımız da mı yok? İmkansız bu abi. Çakmağımızı tabii bu modda alabiliyoruz. Yaratıcı moduna girelim. Buradan çakmağımızı alalım arkadaşlar. Yine çakmağımızın kaybolmaması gerekiyor arkadaşlar.
Ben tabi haklı mıyım arkadaşlar? Tabi haklıyım. Ve Creeper'lı T N T de güzelmiş. Yani birazcık ha, puanlamayı unuttuk. Bak bu sıçrayan T N T on üzerinden yedi vereceğim. Fena değilmiş. Ve bu Creeper'lı T N T güzel de on üzerinden sekiz vereceğim. Hadi son ve tabii öbür T N T'miz Warden T N T'si. Yani parantez içinde gerçek adı Sonic T N T arkadaşlar. İzleyin şimdi. Belki tamam yakıyoruz. Yaktık arkadaşlar, yaktık. Ne olacak? Oy. Allah'tan bize gelmedi. Allah'tan bize gelmedi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu T N T'ye on üzerinden bir vereceğim. Pek hasar vermemiş. Ve bu T N T'nin adı neymiş? Lavlı T N T'ymiş. Tamam, test edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir alanda test ediyoruz arkadaşlar. Hadi test ettik. Hayır. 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 Ey, oy. Patlaması ineğe doğru geldi. Bir de lavlar saçıldı. Lava doğru yaklaşmayayım da ben de yanarak ölmeyeyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada elektrikli T N T diyordu. Bu T N T'yi deneyeceğiz şimdi. Dur bir saniye. Tabeladan uzak olsun. Dur bir saniye. Evet. Burada iyi olmalı. Hadi yakalım. üç, iki, bir. Hayır, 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 hayır. Hayır. Oho! Bayağı bir hasar verdi. Bir de çok blok patlattı arkadaşlar. Çok ama çok güzeldi. Ben ona on üzerinden on vereceğim. Çok güzel. Ve arkadaşlar sıradaki T N T'miz adı neymiş? Adı neymiş? Roket T N T'ymiş. Roket T N T nasılmış? Onu test ediyoruz arkadaşlar. Roket T N T'mizi test ediyoruz. Ve yakıyoruz çakmağımıza. Sanırım havada patlayacak. Dur bir saniye. Heh, evet. Evet, havada patlar demiştim arkadaşlar. Havada patlar demiştim. Ve arkadaşlar bu da sanırım şey T N T'siymiş. Nedir? Yani cehennem T N T'si anlamına geliyor. Hadi onu da yakalım. İnşallah başımın etine e, nazar gelmez. Hadi. Hadi benden günah gitti. Hadi. Hadi hayır. Hayır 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 hayır. Oo, ay hayır hayır hayır. Of, öldüm be. Öldüm. Dur bir saniye. Hep envanterime kitap geliyor. Niye anlayamadım. Neyse ya, o kendi özelliğindendi. Evet, hemen çakmağımızı ve e, bazı eşyalarımızı alalım. Çünkü e, kendiliğinden kaybolmasın yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Sonraki T N T'mizi alıyoruz. Bunun T N T'nin adı neymiş? Sanırım Impulse'ın T N T'ymiş. Yani parantez içinde ben Impulse'ın Türkçesi biliyorum. Sanırım kara delik T N T'siymiş. Hadi üç. Hay, hay beni öldürmesin. Hayır, hayır. Ha, öleceğim, öleceğim. Öldüm. Of. Öldüm arkadaşlar. Nasıl diyor? Dur bir saniye. Ben son nerede ölmüştüm anlayamadım. Sanırım ben T N T'yi burada test ettim. O zaman evet, çakmağımızı bulduk arkadaşlar. Çakmağımızı bulduk. Ve bu T N T de güzeldi. Ben ona on üzerinden dokuz vereceğim. Ve bir puanımı bir, ve bir puanını kırdım. Çünkü e, bana biraz üzüntü yaklaşıyor ve tabii şans kasası T N T'si var. İnşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah büyük patlama olmaz yani. Evet, çekiyoruz. İnşallah patlamaz ya. İnşallah inşallah. Ne çıktı? Uy! <laughs> Arkadaş abi şaka olamazsın. sekiz demir, on yedi elmas, on bir altın, yirmi beş zümrüt var. Şaka mı bu abi? yirmi altın elmadan oyu bayağı bir canımı attı arkadaşlar. Aa, ben bu sandığa on üzerinden on bir vereceğim. Çok güzeldi abi. Ve tabii bu T N T'mizi test ediyoruz. Sanırım bu T N T'yi bilmiyorum. Ee, onu da sanırım çok ama çok tehlikeli olduğu için onu tabii burada test edeyim diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hay, uy deprem deprem. Deprem oluşuyor, deprem. Uzaklaşayım. Hii, abi dünya gidiyor. Dur bir saniye. Hayır hayır. Ben değil. Ben değil. Ben hariç. Ben hariç. Evet arkadaşlar. Nasıl da ama? Ödüm patladı. on üzerinden kaç vereyim? on üzerinden sekiz vereceğim arkadaşlar. Gerçekten de inanılmaz güzeldi. Ve tabi arkadaşlar öbür iki T N T'mizi aldık. Dur bir saniye, bunu envanterimize koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki T N T. Ee, sanırım Satürn'e benzer T N T'ymiş. Bakalım yaktığımızda sanırım şey tesisine benziyor. Bu Satürn'ün kapanmış hali. Yaktığımızda hayır, sanırım uzaklaşmam gerekiyor. Hayır, hayır, hayır. Oo, havalandırma geliyor abi. Hayır, ölme, ölme. Allah'tan altın elma yedim arkadaşlar. Altın elma olmasaydı iki canım giderdi. Ve tabii sonraki T N T'mize geliyoruz. Adı neymiş? Tokis T N T.
Deniyoruz arkadaşlar. İnşallah e, tehlike mehlike durumlarına düşmem arkadaşlar. Çünkü hadi hadi onu güvenli yere atalım. Hadi patlatıyorum. Hayır, kaç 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 kaç. Ay ay ay. Aa, ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Kusacağım. <laughs> Ben size geçti. Ben az önce sarhoş mu oldum? Bana mı öyle geldi arkadaşlar? Ve sonraki T N T'mize geçtik. Ben bu Tokis T N T'sini hiç ama hiç beğenmedim. on üzerinden sıfır veriyorum. Çünkü burada sarhoş oldum ve Satürn'ün T N T çok güzeldi. on üzerinden yedi puan veriyorum. Ve bu da sanırım sağlık T N T'siymiş. Hadi yakalım. üç, iki, bir yaktık. Ama son canımız var. Ha, anladım. Sağlık veriyor bize. Bakın hiçbir şey olmadı bize. on üzerinden sekiz vereceğim arkadaşlar. Çünkü ha, evet arkadaşlar, dans T N T'sini alıyoruz. Evet, dans T N T'si, disco T N T'sini buradan anlayabiliyoruz. Hep de şey geliyor arkadaşlar. Hep de yağmur yağmur ya. Tekrar mı yağmur yaptım abi? Tamam. Ee, şimdi evet arkadaşlar, yağmurun gitmesi için böyle ayarlara tıklıyorum ona göre. Evet arkadaşlar. Ben uyuyacağım arkadaşlar. Ya dinlendim arkadaşlar. Bir insan yorulur, dinlenir dinlenir falan arkadaşlar. <clears throat> O yüzden yatağımızda yatacağız. Hadi yattık. Uyandım arkadaşlar. Sanırım challenge'ı unutmamışım. Heh, tabelayı gördüm arkadaşlar. İnşallah patlamaz matamaz. Ama buraya koyuyorum arkadaşlar. Hadi koydum burayı ve yakıyorum. Ne? Hadi inşallah inşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah. Disco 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 M G stüdyo. Hadi M G stüdyosuna gel hadi. Gel hadi. M G stüdyo. Disco şeyi gitti galiba arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım bu T N T'yi de kullanacağız. Ee, bu T N T sanırım buz yapma T N T'miz T N T'ymiş. Hadi yakıyorum. üç, iki, bir lan bir şey olmaz bana. Hadi uy, ineği dondurdu. İneği dondurdu arkadaşlar. Ve inek geri çıktı. Arkadaşlar demek böyle bir özelliği varmış.
Arkadaşlar hala buz oldu galiba. Ve ben bu buzluya on üzerinden e, yedi vereceğim. Pek bir güzelmiş. Ve son olarak Ultra T N T ve Mega T N T kaldı. Ve bu evet Ultra T N T'ymiş arkadaşlar. İnşallah bana bir şey olmaz abi. İnşallah bana bir şey olmaz abi. İnşallah bana bir şey olmaz abi. Ha evet arkadaşlar. Buraya böyle T N T'mizi koyalım. Nereye koyalım? Evet arkadaşlar şöyle e, uzaklaşmayalım. Evet. Bu da patlatabiliriz. Hadi kaç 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 kaç. Hay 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 hızım. Yoruldum yoruldum. Aa, öldüm. Öldüm arkadaşlar. Kestirme yoldan mı gitsem ne yapsam arkadaşlar? Kestirme yoldan gidelim. Arkadaşlar işte öyle deli manyak videolar çekeceğim arkadaşlar. Ya belki bazen de Minecraft videosu da çekiyorum. Ya ben nerede patlatmıştım? Sabır. Sabır ya Rabbi. Heh, eşyalarım burada eşek. Ne yapıyorsun burada eşek? Ne işin var eşek? Dur bir saniye. Şanstan çıktı. Hani şanstan çıktı. Hani şans var ya, şans kutusundan çıkan eşyalarım var ya, bunlar çok ama çok özel, bunları kaybetmeyeyim yani. Arkadaşlar. Ve bunları koyuyoruz. Ve arkadaşlar e, tabii son T N T'mize geldik. Sonuncu T N T Mega T N T. Ve tabii koyduğumuzda arkadaşlar koyalım T N T'mizi, neye koyalım, neye koyalım, bak bence arkadaşlar. Tabela da patlayabilir ama uzak olmasını da istemiyorum. Ne şöyle bir yere koyayım. Oy, bayağı büyükmüş. Uzaklaşmam gerekiyor. Heh, yorulmamışım ya. Evet yakalım. Kaç, kaç abi. Hayır, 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 hayır. Ölmek istemiyorum, hayır. Hayır, ölmek istemiyorum, hayır. Hayır, hayır. Oo, oo, yuh abi. Benim çeyrekçik canım gitti. Burada ölüyorum yani arkadaşlar. Dur bir saniye, nerede ölmüştüm? Asıl onu bulayım. Nerede ölmüştüm? Bak, eşyalarım nerede? Pek bilemiyorum çünkü büyük bir patlama oldu. Arkadaşlar sanırım e, şansı sanırım şanstan çıkardığım ödüller de gitti. Ve arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tıkla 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 videolarımıza tıklayın arkadaşlar. Sonraki videoları da görün arkadaşlar. Biz de oradayız. Görüşürüz.